Evet çocuklar, herkese merhaba. Bugün sizlerle evde yapabileceğiniz basit bir deneyle karşı karşıyayız. Evet, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bu deneyden zevk alacağınıza eminim. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. Sirkemiz var. Bir kavanoz suyumuz var. Karbonatımız var. Mısırımız var. Ve bir çay kaşığımız var. Tatlı kaşığımız var çocuklar. Evet. Sirke, bir kavanoz su, mısır ve karbonat. Evet çocuklar. Bakalım bu malzemelerden nasıl bir deney yapacağız? Merak ediyor musunuz? Evet dediğinizi duyuyorum. Evet çocuklar, deneyimize başlayalım mı? Evet, hadi deneyimize başlayalım. Evet çocuklar, öncelikle karbonatımızı alıp su dolu kavanozun içine boşaltıyoruz. Evet çocuklar. Bunun için bir karbonat yeter. Karbonatı annenizden isteyebilirsiniz. Hani mutfakta kullanıyorlar, pastalarda. Evet. Şimdi kaşığımızla karbonatı suda çözünmesini sağlıyoruz. İyice karıştıralım. İyice çözünsün. Evet. İçine biraz daha çözünmeyen karbonatımız var. Evet çocuklar. Bu kadarlık yeter. Karıştırdık. Evet çocuklar. Şimdi mısır tanelerinden suyumuzun içine atıyoruz. Sizce batacak mı, yüzeyde mi kalacak? Hep birlikte görelim. Mısırlarımız ne yaptı? Battı. Değil mi çocuklar? Bakın. Kavanozun dibinde. Üzerinde hiçbir şey yok. Hepsi altında. Evet çocuklar. Şu ana kadar gördüğümüz gibi mısırlar suyun altında. Şimdi sıra sirkede. Evet çocuklar. Sirkemizi alıyoruz.
Sirkemizi suya ekleyince bakalım ne olacak. Evet. Sirke ile karbonat birleşince kabarcıklar oluştuğunu biliyoruz. Ama bakalım mısırlarda nasıl bir değişim olacak? Acaba patlayacak mı? Patlayabilir. Hani mısır, sinemaya gidince mısır yiyorsunuz ya. Öyle olabilir mi acaba? Bakalım. Bakalım ne olacak. Evet. Sirkemizi suya döküyoruz. Döktük.
Oo, yukarı çıktı.
Evet. Şimdi görüyorsunuz. Mısırlar yukarıda, yukarı doğru çıktı. Suyun içindeki kabarcıkları görüyor musunuz? Sanki kaynıyor içinde. Evet çocuklar. Mısırların çoğu yukarıda. Evet. Hepsi çıktı. Şimdi bazen aşağı iniyorlar. Bazen yukarı çıkıyorlar. Görüyor musunuz? Suyun içinde oynuyorlar. Bir aşağıya bir yukarı. Su hala kaynıyor gibi. Karbonatla sirke bir araya gelince demek ki böyle kaynama oluyormuş. Evet çocuklar. Görüyor musunuz? Aşağıda yukarıya, aşağıya iniyorlar, yukarı çıkıyorlar. Sirke ile karbonatın birleşimi sonucu
Evet arkadaşlar.
böyle oluyor.
Evet.
Evet, bakalım ne olacak sonunda. Evet, hala kaynama devam ediyor. Mısırları görüyorsunuz.
Biraz daha.
Evet, mısırları görüyorsunuz.
Kapatma.
Evet, mısırlar hala suyun içinde oynuyor. Evet, kabarcıklar su yüzeyine çıkınca patlıyor çocuklar. O yüzden mısırlar tekrar aşağıya iniyor. Aşağıdan yukarı doğru yine kabarcık çıkıyor ve mısırlar yine yukarı çıkıyor. Bu şekilde karbonatla sirkenin etkileşimi ne zaman sona ererse ondan sonra bütün mısırlar aşağıya çökecek. Hep beraber görelim. Evet. İlk zamanki gibi kaynama olmuyor. Yavaşladı biraz. Evet, görüyor musunuz? Yavaş yavaş mısırlarımız aşağıya doğru sanki daha çok inmeye başladı. Kabarcıklarımız azalmaya başladı.
Bekleyip görelim çocuklar. Evet çocuklar. Kabarcıklar azaldıkça mısırlarımız yere doğru inmeye yine başladı. Görüyor musunuz kabarcıkları? Daha çok belirgin duruyor. Yani mısırların üzerinde. Mısırlar bir aşağıda bir yukarıda. Bir aşağıda bir yukarıda. Evet. Şöyle içinde oynuyorlar, görüyorsunuz. Bir aşağı iniyorlar, bir yukarı. Kimisi aşağıda. Aşağıya yerleşti çocuklar. Evet, görüyorsunuz. Evet, aşağı iniyorlar. Çoğu aşağı indi çocuklar. Evet. Kabarcıklarımız bitince demek ki mısırlarımız yine dibine çökecek. Evet çocuklar. Deneyimizde neyi öğrendik? Karbonatla sirke bir araya gelince suyun içinde kabarcıklar oluşuyor ve kabarcıklar alttaki mısırları üzerine çıkartıyor. Evet çocuklar. Siz de evde deneyebilirsiniz. Zevk alacağınıza inanıyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.